Merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gösteriyorum B T S dergi. Evet arkadaşlar, Beyza ablam almış ama yirmi dört buçuk yaşında, doksan yedili daha beş Ocak doğumluymuş. Ee, onu Burcu Oğlak mı bilmiyorum ya, nedir? Beyza abla ne yapacaksınız o şey ya? Ee, bilmiyorum arkadaşlar. Öf ya, kafam kaçtı be. Evet arkadaşlar, şimdi onları çıkartalım, başlayalım. Çekil be. Evet arkadaşlar, ben size gösteriyorum. Evet arkadaşlar, iki poster çok güzel. Aa, postere bakar mısınız? Çok güzel. Tamam arkadaşlar, çok güzel olmuş. E, iki de poster var. Evet arkadaşlar, bakar mısınız? Sticker çok güzel. Hem de kitap araç var, çok güzel. Hem de kitap okuyorsunuz. Tamam mı? Evet arkadaşlar, çok güzel bir dergi olunca. Evet arkadaşlar, çok güzel, bakar mısınız? Hem de ım, magnet ve stickerlar çok güzel. Telefonumu yapıştıracağım. Evet arkadaşlar, yine de posterimiz var. Şu güzel. Evet arkadaşlar, bıraktım. Evet arkadaşlar, onun son bitti. Solmuş. O farklı. Evet arkadaşlar, çok güzel bir not defterimiz var. Not defter çok güzelmiş. Gerçekten ben altıncı sınıfa geçtim. Ondan sonra ben e, benim şubemce, evet arkadaşlar, e, B T S e, B T S e, not defter çok güzel. Ben altıncı sınıfa giderken kullanacağım şu anda. Ben e, altıncı sınıfa geçtim. Yani ders yaptığım için kazandım. Yani yüz seksen dokuz almışım. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yazmanı yeterli. Evet arkadaşlar, B T S dergi alırsanız anneniz babanızdan isteyin. O zaman kendi istersiniz. Annenizin paranızı isteyin, tamam mı? İsterseniz babanıza para isteyin, tamam mı? Görüşürüz. Bay bay.